Arkadaşlar hepinize merhaba. Mekanize Garage'a hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceden söz verdiğimiz gibi motosiklet kullanmayı öğreniyorum serisinin ilk videosunu çekiyoruz. Karşınızda herkesin kullanabileceği ve birçok motor kullanıcısının da kullandığı Honda C B F yüz elli ve ben. <laughs> Bu motorla motosiklet kullanmayı öğrenmek aslında çok da güzel çünkü bizim ekibin yarısı bu motorla öğrendi. Bunun size garantisini verebilirim, değil mi Orhan? Ben bununla öğrendim. Osman? Sayılır. Sayılır. <laughs> Diğer arkadaşlarımız da bununla öğrendi. Ee, bu motorun üzerimizde emeği çoktur ve sahibinin de öyle. Şimdi motosiklete başlamayı düşünen, motosiklet kullanmayı öğrenmek isteyen kardeşlerim bu videoyu böyle can kulağıyla dinleyip can gözüyle izlesinler mi desem? <laughs> Öyle bir şey olur mu acaba? Var mıdır öyle bir kelime?
Komik değil Yunus, devam et.
Tamam, özür dilerim. Ee, beğenmedi kameraman espriyi de. Arkadaşlar, bilmeniz gereken şey, araba kullanmayı biliyor olabilirsiniz. Diyeceksiniz ki ya işte debriyaj, gaz, fren falan filan. Evet, aynı şey ama aynı zamanda da çok farklı bir şey. Gaz, fren, debriyaj hepsi var, doğru. Ama arabadaki gibi değil. Mantık da öyle değil. Şimdi ilk video olduğu için direkt böyle hadi motoru böyle kullanıyoruz hop falan filan viraja böyle gireceğiz değil. Biraz daha size temelden başlayıp bu videoyu seriyi, video serisini izlediğinizde emin olun motosiklet kullanabileceksiniz. Bunun size garantisini veririm ama tabii bir denemeniz için de motosiklet lazım yani. Yoksa kullanamazsınız. Bir motosikletiniz var düşünün ve nasıl kullanırım diye merak ediyorsanız bu video tam size göre. Şimdi introyu alalım ve başlayalım. Arkadaşlar hızımızı kesmeden başlayalım. Çok güzel bir giriş yaptık. Ne demek istediğimi sizler de iyi anladınız. Bugün güzel bir mekan bulduk. Ee, bunu size anlatabilmek için. Şimdi ilk başta size şunu söyleyeyim. Motosiklet kullanmak çok farklı bir sanattır. Çok farklı bir aksiyondur. Çünkü her anınızda bir emin olun bir aksiyon yaşayacaksınız. Her durumunuz bir aksiyon olacak. Tabii bunlar ilerleyen zamanda tecrübe edindikçe artık bunlar sıradan şeyler olacak size. Şimdi vlogları izliyorsunuz birçoğunuz, motosiklet meraklısı kardeşlerim. Biliyorsunuz önüne araba giriyor, motorcu öldürüyorlar. İşte <laughs> bir tane dayı var ya, lan ne yapıyorsun lan?
Lan ne yapıyorsun lan?
Özür dilerim abi diyor. Öyle değil lan, in de kavga edelim falan. <laughs> Sana lan dedim. <laughs> O tarz muhabbetler. Ee, siz bu tarz vlogları izlediğiniz için e, siz de çok tepki vereceksiniz ilk başta. Önünüze kırana, atlayana falan filan. Ama bunlar hep yaşanıyor, yaşandı, yaşanacak. Türkiye trafiğinde şoförler sürekli önümüzde. Şimdi kameramanı buraya davet edelim. Motosikletin buralarında neler var sizlere onları anlatayım.
Ne güzel geliş ya abi. Adam tripod, yemin ediyorum canlı tripod.
Arkadaşlar şöyle göstereyim, ben bunu elle çekiyorum.
<laughs> Aynen, tripodsuz.
<laughs> Tripod falan yok.
Şimdi kardeşlerim, kardeşlerim.
Kardeşlerim.
<laughs> Şimdi dostlar, kardeşler, bu gösterge panelimizde neler var? Bir kere burada bir devir saatimiz var. Diyor ki bu motosiklet maksimum on bin devir çevirir ama diyor ki sekiz bin beş yüzden öteye gitmez. Kesiciye girer. Tabii kesici varsa. Bunda kesici yoktur da. Bazı arkadaşlar gittiğini iddia ediyor ama motoruyla alakalı problem olabilir. Normalde bu kırmızı olan yerden öteye gitmez motosikletler. Hadi yarım gidebilir. Yani şu dokuz buçuğa belki gelir diye düşünüyorum. Genelde de öyledir. Devir saatimizin altında da bir benzin göstergemiz var. Ee, gördüğünüz gibi çok basit. Zaten arabadaki mantık hani X bin R P M diyor işte bin, iki bin, üç bin şeklinde. Şurada bir vites göstergemiz var. Motosiklette yeni başlayan arkadaşlar motosikletinde bu özellik var mı kesinlikle baksınlar abi. Çünkü hangi viteste olduğunuzu bilmediğiniz sizin için bazen çok büyük problem olacak. Bakın şurada boş. bir, bir boşun altında. Şimdi bunu birazdan vitesleri gösterirken anlatacağız. iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Bu beş ileri şanzımana sahip bir motosiklet. Bazıları altı ileridir. Hemen sol tarafında bir hız kadranımız var. İşte yüz altmış gösteriyor ama bu motor iki yüze falan çıkıyor. <laughs> yüz altmış gösterdiğine bakmayın. yüz elliliklerde standarttır o yüz kırk yüz altmış ama çok nadirdir o hızları gören. Hemen üstünde bir tane kilometre sayacımız var. Altında da trip dediğimiz şuradan e, manuel ayarlayabileceğiniz ne işe yarar?
Sıfırlayabileceğiniz.
Ne işe yarar diye soracaksınız. Abi benzin alacaksın. Benzin aldın. Bunu sıfırlıyorsun. Full depoyla kaç kilometre gittiğini buradan takip edebilirsin. Veya motoru aldığın arkadaşından kaç kilometre yaptığını falan filan buradan takip edebilirsin. Bu sıfırlanıp anlık veya kısa süreçte ne kadar kilometre yaptığını gösteren bir zımbırtıdır. Hemen buralarda sinyallerimiz var. Diğer tarafta da sağ sinyal. Ortada da bir tane far işaretimizi görüyoruz ama kısa far değil, uzun far işareti. Çünkü bu motosiklette kısa far devamlı açık değil mi? Öyle biliyorum ben. Uzun far işareti.
Cevap verirse.
Uzun far işaretimiz var. Kısa far zaten sürekli açık. Gündüz farı niyetinde. Şimdi göstergemizi komple gördük arkadaşlar. Bakıyorum ekstra bir şey yok. Hemen geri geliyoruz. Sağ elciğimizi gösterelim. Sağ elcikte neler var? Şimdi bir kere şöyle tuttuk şuradan. Normalde şurada çoğu motorda bir tane e, stop stop switch'i görürsünüz.
Switch.
Kırmızı kill switch derler ona. E, acil durumlarda falan veya normal kontağı kapatmadan motoru kapatabilmeniz için buraya kırmızı bir düğme koyarlar. C B F'lerde bu yoktur. Onun için burada göremiyorsunuz. E, şurada hemen bir tane marş düğmemiz var. Motosikletinizin özelliklerinden bir tanesi şudur. Ayaklık açıktır, vitestedir. Bu durumlardayken bu marş düğmesi çalışmaz. Ya boşa alacaksınız, ya debriyaja basacaksınız ya da ayaklığı kaldırıp motosiklet dik pozisyonda olacak ki bu düğme çalışsın, motosiklet marşa bassın.
Ee, göstermesem olmaz diye düşünüyorum. <laughs> Ama buradan da gaz veriyoruz arkadaşlar. Gaz elciğimiz sağdadır. Şimdi gaz elciğinin olduğu yerde ne var? Bu ne? Bu abi motosikletin ön frenidir. Ön freni ve motosikletin can damarıdır abi. Aynı zamanda da canınızı alacak frenlerden <laughs> bir tanesidir.
Kesinlikle o yüz ifadesini tekrar yap.
Kendisi e, yüz ifadem oradan anlayın. Ön fren çok kullanışlı, çok güvenli, aynı zamanda çok güvenli olduğu kadar da çok da tehlikelidir abi. Hemen sol elciye geçelim. İstersen sen kendine bir açı ayarla. Tripod Osman kardeş.
Geldim geldim. Patlama geldim.
Orada aynayı söylemeyi unuttum. Aynamız da var.
Orada bir tane de evet az önce beni gördüğünüz ayna.
<laughs> Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar diyeceksiniz ki aa burada düğmeler müğmeler, bu ne, burada bir şeyler var. Abi burada evet bir şeyler var, bak şu arkada da var. Bunu da göstereyim, anlatacağım birazdan ne olduğunu. Şimdi diyeceksin ki sağında hiçbir şey yok, solunda bir sürü şey var. Ben sağım, nasıl basacağım bunlara? Evet haklısın. Honda burada biraz e, standartlara uymuş, sağ tarafı boş bırakmış ama bu işin standardı budur. Bakın arkadaşlar burada bir tane kararlı switch'imiz var. Bastığımız yönde kalan. Şimdi bu nedir abi? Şu pozisyondaysa gündüz farınız açıktır. Şunu ileri ittiğiniz zaman uzun farları açarsınız. Yani şöyle yaptığınızda selektör yaparsınız. Ancak adamlar demiş ki öyle yapma, angutum benim, böyle yap. Bak buraya kararsız switch koymuş bir tane, görüyor musun? Basıyorsun çat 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 karşıya selektör atıyorsun. Hemen altında sinyal joystick'imiz var abi. Sola çektiğiniz zaman çat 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 sinyal yanar. Ne zamana kadar? Üstüne bir kere basana kadar. Sağa çektiğinizde de aynı şekilde çat çat sinyal yanacaktır. Üstüne bastığınızda sönecektir. Alttakinin ne olduğunu söylemiyorum arkadaşlar. Ona beş saniye basıp tutarsanız motor kendini imha ediyor.
Bunu yorum, yorumlara yazın arkadaşlar ne olduğunu bilen varsa.
Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Evet, ne olduğunu bilen varsa yorumlara yazsın falan dermişiz. Yazarlar şimdi biliyorum. <laughs> Şimdi şu ne diye soracaksınız. Bu birçok motorda yok. Hatta yüzde doksanında yok. Pahalı motorlarda böyle üst segmentlerde görebilirsiniz. Bu elcik ısıtma. Bu özellik abi sonradan ekleniyor. Bakın elcikler zaten farklı. Şurada topuzları da yok. Arkadaşımız takmamış. Bunun bir ve iki seviyesi var burada. Sıfırda çalışmıyor anlamında. E, elcikleri kış aylarında ısıtıyor. Zaten arkadaşımız buraya dışarıdan komple eldiven gibi bir kaplama taktığı için bunu da çalıştırdığımız sıcacık oluyor içerisi. Bir nevi konfor için kış aylarında sizi çok rahatlatan bir özellik. Bu normalde bulunmuyor. Siz bunu yüz elli lira gibi bir rakama motosikletinize taktırabilirsiniz.
Aynaya bakabilirsin konuşurken.
Şimdi arkadaşlar e, beni görüyor musunuz? <laughs> Burada bir diğer mevzu e, çoğu motosiklette yok. Dörtlü abi. Bu motosikletin orijinalinde de yok. Şimdi orada kırmızı bir buton gözüküyor bak. Hani sanki kendini imha butonu gibi. Şimdi bu arkadaşımız buraya bir tane dörtlü butonu koymuş.
Bu buton, bu özellik aslında çok güzel bir özellik. Motosikletlerin yüzde sekseninde dörtlü yoktur abi. Ya kendin ekleteceksin böyle özel bir buton. Bazıları şey yapıyor, ne tarafa sinyal verirsen ver, dörtlü yanar. Söz meclisten dışarı, belki de kameranın arkasındadır o şahsiyet de. Neyse.
Ben mi lan?
Oğlum geçen demiyor muydun ne tarafa sinyal verirsen dörtlü yanıyor diye? Space'i de miydi?
Ha o benim Space'iydi oğlum.
<laughs> Evet bak yapmış.
Şeyler Amerikan Park bağlarken <laughs> ufak bir tesisat hatasından.
<laughs> Ne tarafa sinyal verirsen ver dörtlü yanıyor. Öyle bir sistem yapmış. Şimdi arkadaşlar şu da motosikletinizde olmayan bir şey. Bunu gösterirsen. Bunu Orhan kardeşimiz kendisi takmış. Çok da kullanışlı. Telefonunuzu takıyorsunuz. İşte navigasyon, cart curt. Şurada da güzel bir,
Scooter'lara takılıyor abi.
değil mi? Skuterlar için genelde bu. Ama bunun gidonu uyduğu için gayet güzel de oturtmuş buraya. Ama sadece şurada kontağa erişiminizi biraz engelliyor. Alıştığınız zaman da sorun değil.
İnsanlara motoru nereden çalıştıracaklarını gösterelim mi? <laughs> Anahtar nereye takılı?
Evet, sıra ona geldi. Şimdi şöyle yapalım. Anahtar üstünde kontağı gösterebiliyor musun şu an? Evet. Arkadaşlar şu anda kontak kapalı pozisyonda motosikletimiz. Bir kademe sola çevirirseniz, şu an gidon düz olduğu için çeviremeyeceğim. Sola doğru çevirirseniz gidon tamamen sola da dönükse gidonunuzu kilitlemiş olursunuz.
Bastırıp.
Evet, bir de içeriye doğru bastırmak gerekiyor. Onu da gözden kaçırmayalım. Gidonu kilitlersiniz, anahtarı çekip alırsınız. Çalım, çalınma riski biraz daha düşmüş olur. Caydırıcı bir özellik. Gene çalarlar onu, tekmeleyip kırarlar her türlü de ona güvenmeyin. Bunun garantisini ben veremem. Hemen bir sağa çevirdik mi şu, şu anki konumundan şu şekilde kontağı açmış oluyoruz abi. Bakın zaten sinyalimiz yanıyor, orada gözüküyor. Hemen şöyle kapatalım. Vitesin boş lambası da yanıyor. Orada görebilirsiniz ne. Hemen şöyle size selektörü falan da göstereyim. Vallahi bir an çalışmayacak diye, rezil olacak diye <laughs> korktum.
Bir daha bas.
Bakın şuraya bastığınız zaman selektör işaretimiz de orada şey yapıyor. Kontağınızı bu konuma getirdiğiniz zaman motoru çalıştırabilirsiniz. Ancak ya motosiklet boşta olacak e, ya da ayaklıkta olmayacak. Şimdi bu motorda bu özellik iptal olduğu için, yani ayaklığın orada bir switch var, onu iptal etmişler. Şu an bu motosikleti çalıştırabiliriz arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi motosiklet alırken bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu da size söyleyeyim çalıştırmakla alakalı. Temiz yeni bir motor alıyorsanız şu marşa bastığınız anda kendi kendine çalışması lazım siz gaz vermeden. Eğer ki çalıştıran arkadaş şöyle yapıyorsa, bak şurayı göstereceğim. Böyle yapıyorsa bunun enjeksiyonunda, karbüratöründe, gaz ayarında, benzin ayarında, özür dilerim Tofaşçı gibi konuştum. Kesinlikle bir problem var. Ee, gaz vermen gerekiyor. Çünkü orijinalinde marşa bastığın anda bir veya ikinci turda o motor çalışır abi. Bu şekilde bir problem varsa o motoru biraz daha düşün. Çünkü temiz bir şey almayı düşünüyorsan. Eski modellerde bu normaldir yani gaz vererek. Çünkü karbüratörlülerde ister böyle şeyler. Bu motor da karbüratörlü ama keza yeni bir motor olduğu için biraz daha iyi çalışmasını umut ediyordum ki gayet de güzel çalıştı. Orhan çok güzel bakmış motora. Şimdi sol tarafta çok önemli bir detay var. Kaçırdığımız, kaçırmadığımız daha doğrusu anlatmadığımız. Burada bir tane daha fren kolu gibi bir manet var. Baba bu ne? Arka fren mi bu? Hayır. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu debriyaj.
Elinizde tabii. Arabadaki gibi değil. Öyle ayakla değil. Elinle basacaksın.
Eller çalışacak.
Ayağınla vites attıracaksın. Aşağıyı da göster şöyle. Elinle basıyorsun. Trak. Ayağınla vites attırıyorsun. Geri şey yapıyorsun. Boşalıyorsun.
Arabadakinin tam tersi.
Arabadakinin tam tersi. Osman çok güzel söyledi. Şimdi sizi tabiri caizse sıçırtacak nokta burası. Diyeceksin ki ulan elim ayağıma dolaşıyor. Nasıl bir şey bu? Ulan elim ayağıma dolaşıyor. <laughs> Vites nerede? Gaz nerede? Fren nerede? Falan filan. Şimdi vitesi ve arka freni sonra göstereceğim. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben kendim motosikleti ilk öğrendiğim zamanlar ilk kullandığım motor skuterdu benim. O da Osman'ın kardeşinin ya da Osman'ın motoruydu. Onu da şöyle otoparkın içinde bir yirmi metre içinde döndüm geldim. O kadar. Daha <laughs> daha sonra bunu kullandım.
Dedi ki ben motor alacağım.
Orhan ne yaptı biliyor musunuz? Şöyle vitese attı. Bana dedi ki böyle tut. Bırak git. Arkadaşlar ne vites attırmayı biliyorum. Ne vitesler nerede biliyorum. Bir kilometre ileriden bir arkadaşı alacağım. Birinci vitesle gittim. Arkadaşı arkama aldım. Birinci vitesle geri geldim. Yolda tabii ön falan kalktı arada bir böyle sıkıntılar yaşadık. Ee, <coughs> geri geldiğimde dedim ki lan köpek. Vites attırmayı niye göstermedin köpek? <laughs> Birinci viteste gittim geldim. Demek oluyor ki motorun vites attırma sistemi de araba gibi değil. Farklı. Bunların şanzımanı çok farklı. Araba nasıl abi? Bir ileri çekiyorsun boş var değil mi arada? Sonra ikiye çekiyorsun bir daha boş var. Bunda öyle değil. üç ile dördün dört ile beşin arasında boş yok. beşteyken boşa atamazsın. Öyle bir kötü yanı var. beşten dörde, dörtten üçe, üçten ikiye, ikiden boşa. ikiden niye bire değil? O arada çünkü bir şeylik var. Onu da ilerleyen aşamalarda anlatacağız. Şimdi arkadaşlar aşağıya doğru iniyoruz. Bakın sol ayağınıza vites pedalı denk geliyor. Bir kere bastınız, bu vites şu an birde. Debriyajı salacaksınız, gideceksiniz. Hafiften yukarı çektiniz, vites boşta. Eğer birden direkt ikiye geçecekseniz buna biraz daha kuvvetli bir baskı yapacaksınız ki direkt ikiye geçsin, boşa kalmasın. Orada boşa atarken şöyle tekrar bir alalım. Tatlı bir tık yapacaksınız böyle ki boşa geçsin. Zaten siz bunu çok sıkıntı çekeceksiniz bunu öğrenirken. Ekranında o yüzden vites göstergesi olan bir motosikleti size tavsiye ediyorum. Şimdi hemen buna ayaklık diyoruz biz arkadaşlar. Ayağınızı koyuyorsunuz. Yoksa vites attıramazsınız. Motor kısmımız zaten burası. İşte üstünde karbüratör, şurada şanzıman, cart curt falan filan. Buraları teknik konulara daha ilerleyen serilerde gireceğiz. Daha üst düzey gittikçe seviye artacak. Diğer tarafa geçelim, freni göstereyim. Şimdi arkadaşlar sağ ayağınızda gördüğünüz gibi arka frenimiz var. Ee, elimizde yoktu az önce, sağ elimizde ne vardı? Ön fren, sol elimizde debriyaj, sağ ayağımızda da arka fren var. Şimdi arka freni kampanalı bu motosikletin. Bazıları disktir. Buna yolda giderken bir anda basarsanız abi o motor şöyle bir drift atmaya başlar.
Hemen otur otur.
Şöyle Şöyle bir drift atmaya başlar. Hadi oturuş pozisyonun şöyle olsun. Komüter kullanıyorsun. Şöyle olursun bak. Arkaya bastın ya. Dersin ne oluyor? Sonra yuvarlandın. Gözümün önünde Caner abi yaşadı. Buradan videoyu izliyorsa hatırlasın o günü. Minibüs önüne kırdı. Arka frene bir bastı. Şöyle duruyorsunuz arkadaşlar, düşünün yerlerde kaygan. Motor arkası yamulmaya başlıyor. Sen gidonu düz tutuyorsun. Kafa düz ama motor arka gitti. Sonra yerdesin. Bu videomuzda neler var? Nelere basıyorsun? Neleri, nereden çalıştırıyorsun? Kontak ne? O ne? Bu ne? Sizlere giriş seviyesindeki bir arkadaşa bunları gösterdik. Bir sonraki videoda çok yakında gelecek, merak etmeyin. Bu motosikleti çalıştırmaya, kaldırmaya, ilerlemeye falan çalışacağız. Yorumlara belirtin, şöyle bir şey var kafamda. Hiç bilmeyen bir arkadaş buraya otursun, biz tarif edelim. Bunu istiyorsanız belirtin ya da biz kendimiz anlatalım size. Hani o arkadaşa böyle öğretmeye çalışırken siz de görürsünüz ne kadar kolay. Çünkü hiç bilmeyen bir kişi olduğu için. Yorumlarda hangisini istediğinizi belirtin arkadaşlar. Muhtemelen yine bir hafta içinde ya da birkaç gün içinde diğer videoda gelecektir. Evet, günün mesajını verelim. Arkadaşlar bu tehlikeli değil. Rahmetli Barkın abimizin de dediği gibi etrafınızdaki dört tekerlekli altı, sekiz, on artık iki tekerlekliden fazlası. Üç teker de demeyelim, üç tekerli de motorlar var, sepetli falan. Üç teker ve fazlası olan şeyler tehlikelidir. Bu tehlikeli değildir aslında, onların içindekiler tehlikelidir. Ama siz kendi canınızın kıymeti için sadece sürdüğünüz yola değil, onları da izleyeceksiniz. Onlara da odaklanacaksınız. Canınızın kıymetini bilin ve denemelere başlamadan önce kafanızda mutlaka kask olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoya hepiniz birer tane motosiklet, birer tane kask hazırlayın abi. Çünkü mutlaka düşeceksiniz. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Anlatmadığım herhangi bir yer varsa aşağıya yorumlara bırakın. Bir sonraki videoda kesinlikle anlatırım. Şimdilik bunlar yeterli. Bir sonraki videoya kendinizi hazırlayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.